Rahat olabileceğin bir pozisyona geç. İster otur, ister uzan. Gözlerini kapat. Gözlerin içine dönsün. Nefes al ve nefes ver. İzin ver aldığın nefesle güneş ışıkları tepene aksın. Tepe çakrana, başının üstüne ve ışınlarla temizlensin. Zihninde sana hizmet etmeyen ne varsa ışıklar temizlesin. Seni ilahiden, teslimiyetten ayıran ne varsa ışıklar temizlesin. Bedenine akan ışığı hisset. Ve şimdi izin ver. Güneş ışınları alın çakrana aksın. İki kaşının ortasına. Önündeki tüm perdeleri kaldırsın. Alnına akan ışınlar senin için görmek istediğin her şeyi görünür kılsın. Ve şimdi aldığın nefesle boğazına odaklan. Boğaz çakrana. Boğazında sertleşmiş, katılaşmış, ifadesiz kalmış tüm duygular şimdi, şu anda güneşin ışınlarıyla arınsın, arınsın. Tüm ifadeler, tüm katılaşmış ifadeler yumuşasın.
Boğaz çakran parlasın. Ve şimdi aldığın derin bir nefesle kalbine odaklan. Kalbini hisset. Kalbini hisset. Ve izin ver. Güneşin o sarı sıcak ışığı kalbine aksın. Kalbine tutunan, sana hizmet etmeyen tüm o duygular güneş ışınlarıyla temizlensin, yıkansın, arınsın. Nefes alıp verdikçe kalbine akan ışık genişlesin. Nefes al, nefes ver. Ve şimdi derin bir nefesle karnına odaklan. Solar plexus çakrana. Şimdi izin ver. Güneş ışınları karnını arındırsın. Karnının içindeki tüm organları arındırsın. Güneş ışığının iç organlarında gezdiğini hisset. İç organlarını nasıl temizlediğini gör. Solar plexusun güneş gibi parlasın. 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 Parladıkça güçlensin. Güçlendikçe tüm bedenine o gücü akıtsın. Tüm bedenine aksın o güç. Tüm organlarına, saç diplerine kadar hisset. Ayak tırnağına kadar hisset o gücü. Hisset. Hisset. Ve aldığın derin bir nefesle yumurtalıklarına, rahmine akıt ışığı, sakral çakrana.
Ve güneş ışınlarıyla yaratımını yavaşlattığın, durdurduğun ne varsa harekete geçsin. Sakralına yapıştırdığın, yavaşlatan tüm duygular şimdi güneş ışınlarıyla arınsın, temizlensin. Yeniyi yaratmak için harekete geçsin. Ve şimdi aldığın derin bir nefesle kök çakrana odaklan. Kök çakran güneş ışığıyla beslenirken tüm korkularından, kaygılarından arın. Arın. Ve sen arındıkça kök çakranın kırmızı ışığı sarı ışıkla bütünleşsin. Büyüsün. Etrafa yayılsın. Ve şimdi güneşin ışınlarıyla aldığın tüm güçlerle, tüm cesaretle arınmış bir şekilde seni bekleyen o ışıklı kapıdan geç. Seni bekleyen sağlık kapısından geç. Adımını at ve o ışıklı kapıdan geç. Ve eşiğinde durduğun kapıdan geç. Ve şimdi seni bekleyen diğer kapıya doğru ilerle. Bolluk bereketin ışık kapısından geç. Bolluk bereketin kapısından geç şimdi. Ve şimdi seni bekleyen üçüncü kapıdan geç. Aşk kapısından, sevgi kapısından.
Geç ve ilerle. Seni bekleyen son kapın, huzur kapısı. Huzur kapısını gör ve huzur kapısından doğru ilerle. Işıklı huzur kapısından geç. Ve şimdi izin ver. Bolluk, bereket, aşk, sevgi, sağlık, neşe, huzur seni sarıp sarmalasın. Bir ışık gibi hepsi seni sarıp sarmalasın. Ve bir süre bu ışığın içinde kalmayı deneyimle. Bir süre bu ışığın içinde kal. Bu ışıkla tüm bedenini, ruhunu doyur. Doyur, doyur, doyur ve doymuş ruhunla, bedeninle şimdi ve buraya gel. Namaste.